Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyorum. Minecraft'ta uzun zamandır çekmiyordum. Aslında uzun zaman denilemez. Ara verdim birazcık. Çünkü habire bir Minecraft çekesim geliyor ama çekmiyorum. Nedeni şu. Kamera falan evde olmuyor, ne bileyim böyle. Yani benim telefonumda sıkıntı var. Habire bir kapanıyor. Yeri kendi kendine dolduğu için büyük ihtimal. Ama olsun. Şu anda başka bir telefona geldim ve bu güçlü bir telefon. O yüzden oynayabiliyorum. Çekebiliyorum daha doğrusu. İsmimiz, ya dünyanın adı Sanda. Sanda dünyası olsun. Hatta Sandaf. Tamam, Sanda diye bir dünya oluşturalım. Buraları keseceğim çünkü uzun zaman sonra açacak. Yani uzun zamanda bir şey. Yani birazcık uzun sürebilir. Evet. Başladık. Oo, güzel bir yerde başladık. Bayağı güzel bir yerde başladık. Hemen ilk olarak tabii ki de odunumuzu kırıyoruz. Sonra da taş bulup her şeyi yapıyoruz. Bu kadar. Biliyoruz ki her şeyi odundan yapmadan önce birazcık taş, yani kazma gerekiyor. Taşlardan yapacağım ben her şeyi. Yani demire de geçeceğim. Elmasa da geçeceğim ama o da farklı bir şey. Hemen ağacımızı kıralım. Kır, kır, kır. Kırdık. Şunu aç. Buradan hemen şöyle. Crafting table. Hemen bunu da şuraya koyalım. Bunu alalım. İlk önce tabii ki de bunları birazcık öldüreceğiz. Hoppa. 3 tane çıktı lan. Şanslıyız. Hemen biz bir tane merdivenle bir tane şey yapalım. Adını onun kuyu açalım. Şöyle. Buraya böyle. Buraya böyle. Buraya böyle. Buraya böyle. Buraya böyle. Buraya böyle. <laughs> Aa, gravel çıktı ya. Şu yanları kazalım birazcık. Bize tam 20 tane gerekiyor. 20 tane olunca görüşürüz. 18, 19 ve 20. Okey. Hadi gidelim. Buraları kazdık.
Hemen 20 oldu. Biz de şuradan hemen gidelim. Su başarımızı da alalım. Taş kılıç. İlk önce bunu at. Dur. Stick yapma ya. Üf, ne gerek var ya? Şurada ben böyle dağınıkları sevmiyorum arkadaşlar. Dağınık olmayacak, anladınız mı? Hiçbir şeyin dağınık olmaması gerekiyor. Heh, böyle kalsın. Artık güzel etlerimizi de alalım. Hemen koyunlarımız da burada. Çok kolay oldu. Hatta tam da 3-4 tane. Ama olsun, 3 tane beyaz var. Şanslıyız. Hoppa. Hop hop. Dur. Hop. Aldık. Hop. Dur. Hop hop. Aldık. Hop hop. Da. Vay. Seni de öldürdük. Hadi görüşürüz. Sen burada kalabilirsin. Sen de burada kalabilirsin. Seni de öldürelim. Baya fazla yemek çıkıyor ha. Şunları da öldürelim, siyahları. Ya başka siyah yok mu ya? Ben siyah yatak istiyorum öyle. Simsiyah olacak. Yani öyle değil de. Aa, griymiş bu be. At da var. Biz bir adada mıyız? Bana mı? Hayır hayır. Adada değiliz. Hemen devam. Ben şu üçünü de öldürüp geliyorum. Ve bu da... Hadi gel. Hadi sonuncusu. Hemen devam edelim. Nerede o? Crafting table. Uzaklaştık ya. Birazcık uzaklaştık. Oo, yarık var. Uf. Tıt tıt tırıt tıt tırıt tıt tırıt. Tıt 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 tırıt tıt tırıt tıt tırıt. Yarık varsa biz de varız. Hemen şimdi, hemen hemen. Bunu alıyoruz. Bunu kesinlikle alıyoruz. Bir tane de kürek alıyoruz. Tıt tıt tırıt tıt tırıt tıt tırıt.
Dıt dıt dırı dıt dıt dırı dıt dıt dıt. Dırın dın dırın. Su var mı? Su var. Var. Hay! Son anda. Son anda ölmedim lan. Şuraya çıkmam da gerekiyor. Taş kazayım da birazcık. Daha 16 tane taşımız varmış. Çıkalım hemen. Ha, geldik. Bunları da alalım. Demirler. Demir çok çıktı be. Şurada da var birazcık. Yani şurada da var. Nerede o? Göremiyorum. Burada bir yerlerde var da. Bize demir başarım geldi mi? Ha, demiri daha şey, külçe, yani külçeleştirmemiz gerekiyor da. Külçeleştirmemiz gerekiyor da. Kısık sesli. Aa! Konuşuyorum diyecektim. Neden konuşuyorum diyecektim. Kötü oldu bu birazcık ya. Taş kazalım dur. Gerek yok onu. Ya ben mal mıyım? <laughs> Aa dur. Yapacağım, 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 yapacağım. Şunu tek gereken şey şunu kazmak be. Of. Dur. Ben oraya çıkıp geliyorum artık, yeter ya. Alalım taşlarımızı da gidelim. Bize bir tane daha taş lazım. Bunu da alalım. Ay, karıncalandım ya. Bayağı demir çıktı, bayağı bayağı. Düşmeyelim diye shift'e basıyorum da. Siz de fark etmişsinizdir. Su olması güzel oldu. Buraya gitmeyeceğim. Torcum yok ya. Buraya gitmeyeceğim. Sabah da. Ben buraya bir tane spawn point çekeyim. Yani aslında <laughs> yani spawn point dediğim yatakla. Hemen yatağımızı koyalım. Spawn point'imizi çekelim. Seni alalım.
Bunu da kıralım. Oraya çıkalım ya. Bir şey düştü de neyse boşver. Yemeği sonra yerim ya. Dibine kadar acıkayım da. Bu video birazcık uzun olacak. 15, 16. Kömürlerimizi de alalım. Kömür, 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 kömür. Çok kömür çıkıyor ya. Çıktı mı? Habire bir çıkıyor. Öyle bir özelliği var kömürün. Habire bir çıkıp duruyor. Baksanıza. Hayır. Bak oldu da neyse. Uyumalıyız, uyumalıyız, uyumalıyız. Neyse sonra. Daha çok kararması lazım. Torç yapalım. Hepsiyle torç yapalım. Ben neden buraya koymuyorum ya? Gece oluyor. Yani akşam oluyor. Aa, acıktık. Dur uyuyalım da. Gelişimimizi de yaptık. Evet. Şimdi artık pişirebiliriz yemeklerimizi. Oha, 25 tane koyun şey inek eti mi var? İnek etleri bu arada çok doyurucu. Oyunda diyorum. Çiğ et olunca bile böyle, çiğ et olmayınca bayağı fazla da doyuruyor. Pişmiş olunca da bayağı doyuruyor. Her türlü doyuruyor. Bakınız bir tanesi kaç dolduracak şimdi, gördünüz mü? Devam edelim. Aslında burada bitirebiliriz ya. Aldık birçok şeyi. Bence burada bitirelim. Evet, burada bitirelim. Şu pişmişleri de alalım da. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek